Arkadaşlar şu an Seyhan Köprüsü'ndeyiz. Adana'dayız. Şu an şurada cami var. Köprü şurası, biraz sonra köprüye gideceğiz. Part ikide köprüdeyiz. Eymen de solunda şu an.
Yanımda arkadaşım e, yine Ali, Krallığın Krallık kanalının sahibi.
Köprü orada.
Ali yine video çekiyor.
Krallar da. Krallar.
Evet, krallar. Krallık demişim yanlışlıkla. Krallar. Burası da taş köprü. Buradan da geçeceğiz. Bölüm birde geçebilir. Ay bölüm bir geçebiliriz. Haberiniz olsun. Ha bu arada Seyhan
Çok güzel etraf.
Seyhan da değil mi Ali?
Part ikiye erken gideceğim çünkü köprüye gidebiliriz.
Seyhan Nehri'nin nerede?
Şu an durdurup bir yere ışınlanacağız.
Adana.
üç, iki, bir.
Evet, bir yere ışınlanıyor. Bir.